Herkese merhabalar. Ben Serkan Kızılbayır. Yine çok güzel bir projeyle birlikte olacağız. Geçtiğimiz günlerde sosyal medyada ağlamasıyla tanıdığımız bir teyzemiz vardı. Dilerseniz o videoyu önce bir izleyelim, ardından da kaldığımız yerden devam edelim.
Ne diyeyim ben? Ne diyeyim ya? Ne söyleyeyim? Gördünüz işte. Hiçbir desteğim yok, kimsem yok. Niye bakıyorum yavrum? Küçükken çok aç kaldım. Çok aç kaldım ben. İnsanlar ben açım der ama bunlar ne zaman bir hayvan görse aç olduğunu düşünüyorum. Aç ölmesin. Ölsün ama aç ölmesin. İnanın kendim bir lokma yemek yemedim. Yemem, bunlar karnına doysun, ondan sonra ben doyarım.
İşte bu videoyu izledikten sonra ben de sosyal medya hesabımda bir paylaşımda bulundum ve bu paylaşıma Altın Bilekler'den çok güzel bir mesaj geldi. Bu mesajın hemen ardından en yakın Altın Bilekler şubesine yola çıktım.
No more talking about it. The way it is, the way it is. It's no mystery. There's no getting around it. When you're here, when you're here, we got chemistry. We light up when we ignite. We are stars in a darkened sky. When you leave, don't forget to remember. Don't forget to remember me. When you leave, don't forget to remember. Don't forget to remember me.
Evet, sosyal medyada İnci Anne'nin ağlayışını duymuştuk, görmüştük ve biz de dayanamadık, yanına geldik. Altın Bilekler sponsorluğunda kendisine mamaları teslim ettik ve sözü İnci Anne'ye bırakıyorum.
Evet, hoş geldiniz Serkancığım. Sağ olun. Altın Bileklere de çok teşekkür ederim. Sağ olun. Mamalarımız da geldi. Ee, sağ olun, eksik olmayın. Allah razı olsun. Ee, işte şimdi bizim yeni yere ge- geçme durumumuz, durumumuz var. Yeni yerde çok ihtiyaçlarımız var. Ee, padoklara ihtiyacımız var acil olarak. Su kuyusu yapılacak, su kuyusu vurulacak. Orada suyumuz e, gelmeyecekmiş çünkü e, biraz tepe olduğu için tanker çıkmazmış oraya.
Oraya bir su kuyusu istiyoruz. Eğer destek olmak isteyen olursa su kuyusu için ne olur önemli rica ediyorum. Ee, buradan e, iş adamlarına da rica ediyorum. Ne olur e, bize o barınağımıza, yeni barınağımıza bir su kuyusu e, yapılmasını rica ediyoruz. Lütfen. Hayrınız olur, sizin de hayrınız olur bu çocuklara, canlara su. Herkese çok teşekkür ederim. Ee, herkese bir takım iyilik yapmaya çalıştılar sağ olsunlar. Mamalar gönderdiler. Çok teşekkür ediyorum. Artık ben ağlamak istemiyorum. Artık sevincimden ağlamak istiyorum. Gülmek istiyoruz artık. Lütfen ne olur. Ben kendim için bir şey istemiyorum. Biz kendimize istemiyoruz. Biz bu Allah'ın verdiği sessiz kulların için isteklerimiz var. Yiyecek istiyoruz, su istiyoruz, kulübe istiyoruz. Klinik de istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Diyeceklerim bu kadar. Lütfen.
Remember me.